Vaka. Birincisi çok üzücü. Üç tane e, can kaybı var. Bir trafik kazası. Fakat işin içinden çıkamadığımız bir nokta var. O da şu ki e, arabanın içinde iki beyefendi var. Biri diyor ki o kullandı arabayı, diğeri diyor ki o kullandı arabayı. Şimdi e, bir sürü delil var. Aslı Hanım'la birlikte bunları da değerlendireceğiz. Bu arada e, tarafların avukatları da bize dahil olacak. Aslı Hanım, onlara da meslektaşlarınıza da soru sormak istediğinizde lütfen e, sorun. Çünkü konuyu sizin anlamanız çok kıymetli. E, şimdi dava aşamasında şöyle bir noktaya e, gelinmiş. Şimdi Hakan Canpolat aracı kullanan kişi olarak kabul edilmiş ve on altı yıl hapis cezası alıyor. Ama biraz sonra Sinem Canpolat, yani Hakan Bey'in eşi, dün olduğu gibi bizlerle birlikte olacak. Sinem Hanım da diyor ki elimizde deliller var. Hayır, benim eşim e, yolcu koltuğunda oturuyordu. Aslında e, Emre Bey kullanıyordu arabayı diyor. Evet, karşımızda şimdi e, Sinem Hanım, hemen ona döneceğim. E, bununla ilgili de Emre Bey e, şirket aracını başkasına kullandırmaktan dolayı sekiz yıl hapse çarptırılıyor ve beş ay sonra da serbest kalıyor. Ancak Hakan Canpolat şu anda cezaevinde. Şimdi eldeki delillere baktık baktık. Yani e, bir sürü şey sorduk. Bugün de sormaya devam edeceğiz. E, sevgili Sinem Canpolat karşımızda. Hoş geldiniz Sinem Hanım tekrar yayınımıza.
Hoş buldum Pınar Hanım. Teşekkür ederim.
E, şimdi bugün e, avukatımız Aslı Hanım'ın da size sormak isteyecekleri olacaktır. Şimdi dün e, bazı deliller vardı elinizde gönderdiğiniz. Onları bize de gönderdiniz. Biz de bugün ekrandan yayınlayalım istiyoruz. E, şu anda biz elinizdekiler bunlardı değil mi Sinem Hanım? Şu anda biz de gösteriyoruz.
Evet, evet, evet. Evet, evet Pınar Hanım.
E, şimdi ben önce bir Aslı Hanım'a döneceğim. Aslı Hanım'ın kafasında e, oturmayan şeyleri e, söylesin. Siz de oradan cevap vererek yola devam edelim Sinem Hanım. Daha sağlıklı olacak. Aslı Hanım dosyayı detaylı bir şekilde inceledi çünkü. Nereler kafanıza takıldı Aslı Hanım?
Şimdi öncelikle Sinem Hanım geçmiş olsun her anlamda. Ee, siz de böyle bir olay yaşamak istemezdiniz hiçbir şekilde.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, vicdani açıdan ne kadar üzüldüğünüzü düşünmek bile istemiyorum. Bir yana eşiniz cezaevinde.
Aynen. Evet.
Ee, ben sizin art niyetli olduğunuzu da düşünmüyorum. Maddi gerçeğin peşindesiniz. Benim bu olayla alakalı o yüzden en çok kafama oturmayan konu bir gün sonrasında yedi emine çekilmiş olan arabayla alakalı Emre İrez'in ailesinin delil karartmaya yönelik fotoğrafları çekilmiş. Bunlar herhangi bir şekilde dosyaya girdi mi?
Evet.
Evet, bunların hepsi dosyada sunuldu aslanım. Hepsi. Bunların hepsi size verdiğim her şey, bütün hepsi dosyadan alınan, bizlerin dosyaya koyduğu ya da savcılığımızın dosyaya koyduğu kesin kanıtlı delillerimizdir.
Şu sebepten sormuştum. Şimdi sizin kanuni olarak başvurabileceğiniz son bir yol kalmış artık. O da C M K üç yüz on bir dediğimiz yargılamanın yeniden istenilmesi. Yani burada yeni bir delil olabilir. Kararın hatalı verilmesinin bilirkişi raporunun yeterli veya eksik veya bilinçli bir şekilde yanlış verildiğine dair kesin delil çıkmış olabilir ki aslında bir bakıma o da yeni delil. Bunları öne sürerek veya çelişki içeren tanık beyanları. Çünkü aslında gerekçeli kararda da okuduğumda sizin eşinizin şu an içeride olmasının en büyük sebebi tanık beyanlarının arasındaki uyum. Ambulans şoförü hariç hepsi Hakan Can Polat'ın sürücü koltuğunda olduğunu iddia ediyor. Sadece ambulans şoförü, şoförü Emre İrez'den bahsediyor. E, burada bir e, tutarlılık durumu olunca mahkeme maalesef sizin açınızdan e, eşinizin arabayı kullandığına hükmetmiş. Daha çok o yüzden e, tanık beyanlarına dair bu çelişkinin e, incelenmesi gerektiği ve yeteri kadar mahkemede incelenmediğine dair bir dilekçeyle birlikte C M K üç yüz on bire giderseniz belki e, sonuç alabilirsiniz diye düşünüyorum.
O zaman Aslı Hanım, şimdi Seda Kaya, Hakan Can Polat'ın avukatı da bizlerle birlikte. Şimdi biz tabii halk olarak C M K şu bu çok anlayamadığımız için siz izah ettiniz, hoş yeni deliller girmesinden bahsettiniz. Ee, Seda Hanım sonuçta e, dosyayı takip eden avukat olduğu için size en net şekilde girdi girmedi diye cevap verebilir. Bu arada tekrar hatırlatıyorum, e, aslında girişte söylemiştim. E, üç can kaybıyla sonuçlanan bir trafik kazası. İki kişi e, karşı taraftaki arabada, e, bu kazanın gerçekleştirildiği arabada, iki kişide de yüksek promilde alkol var. E, ikisi de diyor ki ben kullanmadım o kullandı, ben kullanmadım o kullandı. En basit anlatımıyla bu. Şimdi e, Hakan Bey, yani e, Sinem Hanım'ın eşi şu anda on altı yıl hapis cezasıyla, yani mahkeme Hakan Bey'in kullandığına hükmetti.